Merhabalar sevgili aslanlar, yükselen aslanlar, hoş geldiniz sevgili dostlarım. Şöyle güzelce kıralım kartlarımızı. Bütünün hayrına olmasına niyet ederek gelin başlayalım. Evet sevgili aslanlar, bir kere ikili ilişkilerle ilgili bir tartışma, bir kopukluk olabilir. Bunu söyleyerek başlayabilirim. Böyle beklediğiniz bir haber vardıysa ve istediğiniz haber gelmesinde biraz zaman olabilir. Yani böyle bir haber bekliyorsunuz. Bununla da ilgili böyle güzel gelişmelerin olacağını düşünüyorsunuz. Bir işle ilgili olabilir. Bu konuyla ilgili biraz daha yine hani uzayacak, bir problem olacak zaman dilimi olabilir sevgili dostlarım. Düşünmeden hareket etmemeniz gerekiyor. Siz normalde zaten düşünmeden hareket etmeyen insanlarsınız ama bazı konular sizi düşünmeden hareket etmeye yöneltecek olabilir. Böyle olaylar karşınıza çıkabilir. Lütfen düşünmeden hareket etmeyin. Düşünerek hareket ettiğinizde hem ilişki tarafını hem ticari tarafı çok rahat bir şekilde e, yönetebilir olacak oluyor, olabilirsiniz. E, güç kazanabilirsiniz. Ama siz böyle sanki bir yerde, ufak bir yerde e, saplanıp kalmışsınız ve etrafınızı görmüyorsunuz gibi. Biraz daha geniş perspektiften bakmanız gerekiyor sevgili dostlarım. E, burada bunu yaşayan başka biri olsaydı siz ona ne tavsiye verirdiniz? Aslında biraz daha böyle bakabilirsiniz olaylara. E, çünkü hani böyle e, kendinizle ilgili bir böyle e, etrafınızdaki yalancı insanlardan uzaklaştığınızı söyleyebilirim. E, bun, bunlarla beraber e, bir şeylerin başarmak için adım adım ilerliyor olduğunuzu da söyleyebilirim. Ama burada biraz daha hani böyle geniş perspektiften baksanız olaylar çok daha hızlı çözülecek aslında, onu anlatmak istiyorum. Biraz daha kendinizi geri çekip yani bu olaylarda işte Ali, Veli, Ayşe olsaydı ne yapardı? Ee, ben ona ne tavsiye verirdim, ne yapmasını söylerdim gibi bir bakış açısıyla yaklaşmanız sizin için en güzeli olacaktır sevgili dostlarım. Evet. Şimdi hem ilişkiyle ilgili hem de işle ilgili bir kart seçeceğim. Yani ilk kartım ilişkiyle ilgili olacak sevgili dostlarım. İkinci kart da işle ilgili olacak.
Bu ilişkiyle ilgili olan, bu da işle ilgili olan. Şimdi ilişkiyle ilgili bir güvensizlik e, durumu olabilir. E, bazı şeylere cesaret edilemediği için e, bazı konuların üstü kapanıyor olabilir ve bu e, biraz da e, belki hani bir şeylerin ilişkiyle ilgili bir şeylerin ilerlememesine neden oluyor olabilir sevgili dostlarım. E, bu güveni bakalım, güven tekrar kazanılacak mı diye soralım. Çünkü e, yani burada sizden veya karşıdan gelen bir güvensizlik söz konusu. Bakalım güvensizlik ortadan kalkacak, ilişki düzelecek mi? Evet, korkusuz olursan, hırslı olursan e, dünyayı bile ele geçirirsin. Bırak ilişkiyi. Yani ilişkiyi toparlamak istiyorsanız her türlü toparlarsınız. Bu biraz sizin elinizde olduğunu söylüyor. E, ama şu anda bir güvensizlik söz konusu olabilir. E, diğer taraftan baktığımızda işle ilgili böyle kendinizi baskı altında hissettiğiniz, hapsedilmiş hissettiğiniz bir dönemden geçiyor olabilirsiniz sevgili aslanlar. Böyle ne yapacağınızı bilmez halde olabilirsiniz. Peki bununla ilgili çözüm yolu bulacak mısınız? Bir de ona kart çekelim. Sorumluluk almanız lazım. Sorumluluk kesinlikle almanız gerekiyor. Dikkatli olmanız gerekiyor. Bazı entrikalar olabilir diyor. Bazı şeylerle karşılaşabilirsiniz diyor. Bazı insanların yanlış davranışlarıyla karşılaşabilirsiniz. Bunlara karşı çok dikkatli olun. Bunları sorumlu alırsanız, olgun davranırsanız işle ilgili problemleri de çözebilirsiniz sevgili dostlarım. Bakalım gökyüzünün mesajı neymiş size? Beklenmedik kayıplar, kaos, tartışma, uyumsuzluktan açığa çıkan olumsuz enerjiler, can yakan ve sıkıntıya götüren durumlar. Evet, biraz kara bulutlu bir dönemden geçiyorsunuz. Bu haftayı böyle hani sessiz sakin atlatmaya çalışın sevgili dostlarım. Ee, böyle e, kendinizi kötü hissettiğiniz bir durumdan geçecek olabilirsiniz. Ee, enerjinizi gerçekten olumsuz şeylere harcamamaya çalışın ve olabildiğince böyle etliye sütlüye karışmadan böyle bir zaman geçirin. İkili ilişkilerle de bu olayları zorlamayın. Çünkü yani böyle hani e, ipin ucu oraya buraya gidecek bir sürü şey olacak olabilir. Bunlara karşı dikkatli olun sevgili dostlarım. E, umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Benim anlatacaklarım bu hafta bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.